Smile and Learn.
Merhaba arkadaşlar, hayvanları sever misiniz? Ben çok severim. Bugün ne öğreneceğiz biliyor musunuz? Çiftlik hayvanlarını öğreneceğiz. Hava karardı yine. Onları bulmak için el feneri kullanmam lazım. Orada bir silüet görüyorum. Hangi hayvan olabilir? İnekmiş. İnek. Kahvaltıda inek sütü içmeyi çok severim ben. İnek. Orada başka bir silüet daha görüyorum. Bakalım hangi hayvanmış? Bu bir at. At. Atlar cidden çok hızlı. At. Bu çiftlikte bakalım başka daha hangi hayvanlar varmış? Bir koyun var. Koyun. Bu koyun o kadar yumuşak ki. Koyun. Bakalım burada ne bulacağız? Tavuk varmış burada. Tavuk. Tavuklar yumurta yumurtlar. Tavuk. Bakalım burada ne varmış? Bir tavşan. Tavşan. Tavşanların kulakları çok hoşuma gider. Tavşan. Orada bir başka silüet var. Acaba ne? Bir eşek. Eşek. Eşekler a i diye bağırır. Eşek. Bakalım başka hangi hayvanlar var? Bir keçi. Keçi. Aman, keçilerin boynuzları olur. Keçi. Ve bu da neyin silüeti bir bakalım. Bir köpeğin. Köpek. Köpekler insanların en iyi arkadaşıdır. Köpek. Şu aşağıdaki silüet de bir ördeğin. Ördek. Şu gagaya bak. Ördek. Galiba bir silüet kaldı. Bir kedi. Kedi. Kediler çok çeviktir. Kedi. Oo! Ne kadar çok hayvan. Unuttuk mu? Hadi bir sayalım tek tek. İnek, at, koyun, tavuk, tavşan, eşek, keçi, köpek, ördek, kedi. Oo, geç oluyor. Akşam yemeği hazırlamak için eve gidiyorum şimdi. Görüşürüz.
Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.